سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Geçtiğimiz iki derste izahını yaptığımız gibi bizler kardeşlerim öyle fitneli bir zaman içinde yaşıyoruz ki nice alimlerin bile, nice samimi dava erlerinin, davetçilerin, abidlerin, Müslümanlara faydalı olan, onlara hizmet eden kimselerin, insanlara örnek gösterilen, örnek alınan kimselerin, böyle kendilerinden bahsedildiğinde maşallah denilen, gıpte edilen kimselerin bile bir zaman sonra ayaklarının kaydığı, imanlarının gittiği, bu konuda hiç kimsenin müstesna olmadığı, hidayet yolundan çıkmaların, sapmaların çokça yaşandığı böyle fitnelerle, şerlerle, saptırıcı etkenlerle dolu olan ve geçmişte benzeri olmayan böyle çok tehlikeli bir zamanda yaşıyoruz. Peki böyle bir zamanda böyle çeşitli şüpheler ve şehvetler fitneleri, şüpheler ve şehvetler rüzgarları arasında yaşayan biz Müslümanlar peki nasıl hak üzere, hidayet üzere, iman üzere sebat edebileceğiz? Bu soru kardeşlerim her bir Müslümanın cevabını bilip uygulamaya ihtiyacı olduğu son derece önemli bir konu. Çünkü imanımız bizim sahip olduğumuz şeylerin en değerlisidir. Dolayısıyla tabii ki imanımızı muhafaza etmemiz gerekiyor. Yani dine girmek, kimsenin dine girdikten sonra da dinini öğrenmesi ve bir müddet öğrendiği şeylerle amel etmesi bu zor değil kardeşler. Zor olan bu değil. Önemli olan bu girilen hidayet yolunda devam edebilmek. Bu yol üzerinde sabit kalabilmek, yoldan sapmamak. İşte zor olan bu. Hele ki şöyle bir zamanda zor olan budur kardeşler. Eğer bizler ölene dek hak ve hidayet üzerine sabit kalmak istiyorsak o halde kardeşlerim inşallah şimdi sayacağım maddeleri uygulamaya çalışmamız gerekiyor. Eğer bizler şu sayacağım amelleri yapabilirsek Allah'ın izni ve keremiyle ölene kadar sebat edebileceğiz. Ben inşallah bu dersimde bu önemli maddelerden üç tanesini sayacağım. Uzamaması için inşallah diğer maddeleri bir sonraki derste sayacağım inşallah.
Birincisi kardeşlerim, dua etmek. Bu sebat edebilmenin, fitnelerden korunabilmenin en büyük sebeplerinden, en büyük vesilelerinden biridir. Hatta kardeşlerim, sebat edebilmenin en büyük sebebi de desek doğru olur. En büyüğü budur yani. Allah Azze ve Celle'ye samimi bir şekilde bizi sabit kılması için dua etmek. Allah'tan sebat etmek. Allah'ım beni sapmaktan, kaymaktan koru ya Rabbi. Her türlü fitnelerden, sapıklıktan, şerlerden beni muhafaza et ya Rabbi. Ya Rabbi ölene kadar kalbimi, ayaklarımı yolunda sabit kıl diye dua etmek. Allah Azze ve Celle'ye sığınmak. Bunu yapmamız gerekiyor kardeşlerim. Çünkü kalpler Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Allah Azze ve Celle'nin idaresinde, onun yönetimi altındadır. Kalplerimizi yöneten, idare eden Allah Azze ve Celle'dir. Nitekim sahih hadislerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiği üzere ne diyor? Bütün insanların kalpleri Allah Azze ve Celle'nin iki parmağı arasındadır. O nasıl dilerse öyle istediği gibi insanların kalbini çevirir. Dilerse kimi kullarını düzeltir, onları hidayete çevirir. Dilerse kimilerinin kalbinde kaydırır, mudil ismiyle saptırır. Ki birçok ayette de değil mi? Geçiyor zaten. Allah ki dilediğine hidayet eder, dilediğinde saptırır diyor. Hidayet ve saptırma Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Bizim elimizde değil kardeşler. Biz bunu Selefin sapabilirim korkusu başlığı dersimizi geniş bir şekilde açıklamıştık. Eğer o dersi dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dolayısıyla kardeşlerim, her birimiz imanımızın, özellikle şu zamanda yaşayan bizlerin imanımızın gitmesinden, ayağımızın kaymasından daima korku içinde olmamız gerekiyor ve Allah Azze ve Celle'den sebat istememiz gerekiyor. Çünkü biz insanlar zayıf varlıklarız değil mi? Biz zayıfız. Ayetlerde Allah bizim nasıl bir varlık olduğumuzu, nasıl bir tabiatta, karakterde olduğumuzu haber vermiş. Ayetlerde geçiyor değil mi? İnsan diyor zayıf olarak yaratılmıştır. Yani hevasına muhalefet etmekten aciz bir insan olarak yaratılmıştır diyor. İnsan diyor sabırsızdır diyor. İnsan diyor zalumen cehula, çok cahildir. Çok zalimdir. Kendi nefsine günahlar işlemek suretiyle çokça zulmeden bir varlıktır. Nimetlere karşı çok nankördür diyor. İnsanı böyle tanıtıyor Allah. Bunlar hep ayette geçen haberler. Çok nankördür diyor. Çok hırslıdır. Çok cimridir diyor. Yaratılışımız, tabiatımız, karakterimiz bizim böyle. Bir böyle bir eksikliğimiz var. Bir. İkincisi, her birimize emmara bir su, kötülüğü emreden nefsimiz var değil mi? Böyle bir nefis taşıyoruz. İkinci eksiklik. Üçüncüsü de her birimizin yanında görevlendirilmiş cinni bir şeytan var. Bize vesvese veriyor. Bizi hayır yapmaktan engellemeye çalışıyor. Günah işlemeye sevk etmeye çalışıyor. Böyle üç tane Üzerimize eksiklik taşıyoruz. Dolayısıyla bizler çok zayıf, muhtaç varlıklarız kardeşlerim. Bakın İbn-i Mace ve İmam Ahmed'in rivayet ettiği sahih bir hadisinde bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Meselul kalbi, insanların kalbinin misali meselur rişeti, kuş tüyü gibidir diyor. İnsanların kalbi ne gibiymiş? Kuş tüyü gibi. O kuş tüyü ki tukallibuhar riyah, rüzgarların böyle evirip çevirdiği, dönderdiği kuş tüyü gibidir diyor. Ama nerede? Bir felatin, böyle açık arazide, böyle çölde bir kuş tüyü var, rüzgarlar onu çeviriyor. Burada kardeşlerim dikkat çeken iki nokta var. Birincisi açık arazide, çölde diyor değil mi? Yani böyle binaların, yapıların olmadığı bir yerde. Böyle bir yerde rüzgar daha çok eser değil mi? Ve o rüzgar daha böyle işte önündeki maddelere, cisimlere tesiri daha hızlıdır. İşte devirir mesela, çevirir. Bunu daha hızlı yapar, daha çok tesirlidir. Ama böyle binaların, yapıların olduğu yerde ise bunlar azdır. Bakın özellikle açık arazide, çölde diyor hadiste. İkinci noktada bakın rüzgar demiyor, rüzgarların çevirdiği bir kuş tüyü gibidir diyor. Rüzgarlar diyor. Bir rüzgar demiyor. Çünkü yani bir yönden bir rüzgar esse, tek bir yönden bir rüzgar esse o kadar çok tesir olmaz, o kadar çok çevirmez. Ama rüzgarlar bir oradan esiyor, bir oradan esiyor. Birkaç rüzgar olunca bu evirip çevirmeyi daha da fazlalaştırır. İşte kardeşlerim ne diyor? İnsanların kalpleri kuş tüyleri gibidir. Aynı tüyler gibi hafiftir diyor. Çok zayıftır. Böyle kendisine gelen her rüzgara insanların kalpleri kapılır. Çokça döner ve hızlıca döner. Böyle etkilenir hemen. Halden hale değişir diyor. Gerçekten öyle değil mi? Kalbimize daima ya böyle güzel ilhamlar gelir, böyle dünya ve ahiret hayrına doğruya sevk eden düşünceler gelir kalbe, ya da böyle vesveseler gelir. İşte sapıklığa, yanlışa yönlendiren kötü düşünceler gelir değil mi? Hevamızın fısıltıları gelir. Daima böyle bizler bunların arasında kalırız. Kalbimiz bunlar arasında döner durur. Bir oraya böyle meyleder, bir buraya meyleder. Bu şekilde hep böyle kalp dönme halindedir. O sebeple Efendimiz Aleyhisselam böyle bir benzetmede bulunuyor. Yine bu manayı ifade eden bir başka rivayet Mikdad İbn-i Esved'den. O diyor ki: مَا آمَنُوا عَلَى أَحَدٍ بَعْدَ الَّذ۪ي سَمِعْتُ مِنْ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme يَقُولُ. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu sözünü işittikten sonra Ben hiç kimseye güvenmiyorum. Kimsenin imanı hakkında emin değilim, garanti vermiyorum diyor. Ne demiş Efendimiz? La kalbu ibni Adem. Ademoğlunun, insanın kalbi esra'u tekalluben minel qidri ize istecma'at galeyana. Tıpkı diyor tencerede kaynayan o suyun kaynadığında, fokurdadığında o dönmesi, içindeki böyle suyun bir toplanıp kaynama derecesine geldiğinde sonra böyle dönmesi var ya, aynı onun dönmesinden daha hızlı döner diyor Ademoğlunun kalbi. Bu okuduğum rivayet İbn-i Ebi Asım'ın sünnetinde ve başka kaynaklarına geçiyor. Elbani bu rivayete sahih diyor. Ki zaten niçin kalbe kalp denmiş kardeşlerim? Kalp deniliyor değil mi? İbn-i Ebi Dünya Ebu Musa el-Eş'ari'nin şöyle dediğini rivayet ediyor. İnnemâ summiyel kalbu kalbe. Kalp niçin kalp diye isimlendirilmiştir? Li takallubihi. Kalp takallubundan dolayı. Yani çokça döndüğü için, çokça evrilip çevrildiği, değiştiği için takallubundan dolayı kalbe kalp denmiş. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer Allah Azze ve Celle sebat vermezse bizler asla kendi başımıza, kendi gücümüzle sebat edemeyiz. Ancak ve ancak Allah Azze ve Celle'nin sebat vermesiyle, muvaffak kılmasıyla kalbimiz sabit kalır, dönmez. Bakın çok dikkat çekici bir ayet. Rabbim Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın şöyle hitap ediyor. İsra suresinin yetmiş dördüncü ayeti. Ey Muhammed, وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Şayet diyor sana sebat vermemiş, seni sabit kılmamış olsaydık var ya, andolsun ki neredeyse az da olsa o kafirlere meyledecektin diyor. O kafirler seni saptıracaklar, fitneye düşüreceklerdi. Sen sebat edemeyecektin. Eğer biz sana sebat vermemiş olsaydık, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bile kendi başına sebat edemez. Allah Azze ve Celle'nin sabit kılması gerekiyor. Onun için bile durum böyleyse bizler için tabii ki hayli hayli bu geçerlidir. O sebeple kardeşlerim asla kendimize güvenmememiz gerekiyor. Müslim'de geçen o rivayeti hatırlayalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle'nin şöyle dediğini naklediyordu. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum dallun. Hepiniz sapıksınız. Sapıklık içinde, karanlık içindesiniz. İlla ancak men hedeytu. Hidayet ettiğim kimseler müstesna. Bakın kullukum hadis-i ifade genel, herkesi kapsıyor. Herkes sapıklıkta, sadece Allah Azze ve Celle'nin hidayet ettikleri. Ancak onun koruduğu, muhafaza ettiği kimseler hariçtir.
Allah'ın hidayet ettiğinden, onun koruduğundan başka hiç kimse hidayet bulmuş, korunmuş yoktur. Hiç kimse böyle değildir. O yüzden kardeşlerim Allah Azze ve Celle muhtacız. Çokça ona bu konuda dua etmemiz gerekiyor. Eğer kardeşlerim bizler samimi bir şekilde devamlı olarak Allah Azze ve Celle'den sebat istersek Allah bize sebat verir. Ayaklarımızı ölene kadar sabit kılar. Bakın Naslar'da böyle birçok hidayet isteme, sebat isteme duaları gelmiş. İnşallah ben bu dualardan bazılarını nakletmek istiyorum. O dualarla dua edelim diye. Birincisi kardeşlerim, Ümmü Seleme annemizin rivayet ettiği meşhur dua. Onun dediğine göre bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en çok yaptığı dua. En çok yaptığı dualardan birisi değil. En çok yaptığı dua ne? Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinik. Ey kalplere evirip çeviren Allah'ım, kalbimi din üzerine sabit kıl. Bu dua yapalım. Efendimizin en çok, bak ne kadar çok önemli mesele ki onun en çok yaptığı dua buydu diyor Ümmü Seleme annemiz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua derken şu duayı da çokça söylermiş. Rivayette bize bu şekilde geçiriyor. Ya musebbitel kulub. Ya mukallibel kulub. Bu ya musebbitel kulub. Ey kalplere sebat veren Allah'ım. Kalplere sebat veren, ayakları sabit kılan sensin ya Rabbi. Sebbit kalbi ala dinik. Kalbimi din üzerine sabit kıl. Eğer sen sabit kılmazsan ya Rabbi ben saparım. Ben dinden, ibadetten ayrılırım ya Rabbi. Yine mesela başka bir duada sabah akşam zikirlerine geçen, hem sabah bir defa akşam da bir defa yapılan Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağith aslih li şe'ni kulleh ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. O sondaki ifadeyi dikkatini çekmek istiyorum. Ve la tekilni, yani beni nefsimle bir göz açıp kapayınca kadar bile baş başa bırakma. Yani bir göz açıp kapayınca ne demek? Bir an bile olsa nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi. Çünkü azıcık bile olsa nefsimize baş başa kalırsak ya bir günaha düşeriz veyahut da içinde bulunduğumuz günahı terk edemeyiz veyahut da bir hayır yapmaktan mahrum oluruz kardeşlerim. Yine bakın bir ayette geçen duayı öğrenelim. Bu da meşhur bir dua. Ezberleyelim bu duaları. Ali İmran suresinin yedinci ayetinde geçiyor. Bu okuyacağım duayı kardeşlerim Allah Azze ve Celle diyor ki Er-râsihûne fil ilm. İlimde derinleşmiş, kökleşmiş olan alimler yapar diyor. Subhanallah. Ne o dua? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi bize hidayet ettikten sonra, bize hidayet yoluna aldıktan sonra kalplerimizi saptırma, kaydırma ya Rabbi, sen yaparsın.
Senin saptırma ismin de var. Ya Rabbi kalbimi kaydırma diye böyle dua ederler diyor. Kim? وَالرَّاسِخُونَ fil ilm. İlmde derinleşmiş, kökleşmiş olan. Böylesi alimlerin kalplerinin sapma ihtimali çok azdır değil mi? Ama yine de böyle derler diyor. O sebeple kardeşlerim özellikle e, bu dediğim gibi başka dualar da var. Yani bu duaları bilsek, bunları söylesek yeterli. E, hem namazlarımızda, işte secdelerimizde ve e, tahiyyatı son oturuşta, tahiyyatı sallivari okuduktan sonra dua ediyoruz ya selam vermeden önce. O zaman da bu duaları inşallah yapalım. Keza namaz dışındaki dualarımızda da bu duaları yapalım. Keza yani sadece illa naslarda gelen dualar değil ama en faziletli, en güzel dualar tabii ki Kur'an ve Sünnet'te gelen, öğretilen dualardır. Kendi işimizden geldiği şekilde de Allah Azze ve Celle'den sebat, korunma isteyebiliriz. Bir başka madde kardeşlerim, din üzere sebat etmemize yardımcı olan en büyük vesilelerden, sebeplerden birisi de kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'i çok çok okumaktır. Kur'an'a yönelmek, Kur'an'a ihtimam göstermek, önem göstermektir kardeşlerim. Evet, bir kimse manalarını hiç anlamadan bile olsa ama kendisini Kur'an'a vererek, manalarını anlamadan bile olsa Kur'an okusa bu evet kişiye tesirlidir. Bu insana fayda verir. Ama kardeşlerim bunun üzerinde Kur'an'ı anlayarak okumak, manalarını bilerek okumak, işte bu kalbe daha tesirlidir, daha faydalıdır. Bir de bakın bunun üstünde bir mertebe daha var ki bu anlaşılan, bilinen manalar üzerinde tefekkür ederek okumak, düşünerek okumak, işte bu çok daha kalbe etkilidir kardeşlerim. Eğer bizler bu şekilde Kur'an okursak gerçekten imanımızın arttığını, kalbimizin güçlendiğini göreceğiz kardeşlerim. Hakikaten bu kişinin içini ferahlatıyor, gerçekten rahatlatıyor, huzurlu oluyor gerçekten insan. Böyle olunca kalp güçlenince değil mi? İman artınca fitnelere karşı, şerlere karşı da kalbin sabit kalabiliyor Allah'ın Azze ve Celle'nin izniyle. Bakın Nahl suresinin yüz ikinci ayetinde Allah bunu ifade ediyor. Buyuruyor ki Kul nezzelehu ruhul kudusi min rabbik. De ki bu Kur'an'ı Rabbinden bil hakkı, hak olarak Ruhul Kudüs yani Cibril indirmiştir. Niye? Allah bu Kur'an'ı indirdi. Neden? لِيُثَبِّتَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenleri sabit kılmak için, onlara sebat vermek için. Demek ki Kur'an sebat veren bir kitap. Bu yüzden Allah bu Kur'an'ı indirdi diyor. Yine başka ayette Allah buyuruyor ki kezalike, bizler bu Kur'an'ı parça parça indirdik. Değil mi? yirmi üç senede indirildi. Bir defada indirmedik Kur'an'ı. Peyderpey parça parça zamana bölerek indirdik. Niçin? Niçin böyle yaptık? Birden indirmedik? لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Ey Muhammed, bu şekilde gelen ayetlerle senin kalbine sebat vermek, kalbini güçlendirmek için.
Sürekli her bir ayet indiğinde, Kur'an'dan her bir şey geldiğinde böyle kalbin daha da güçlensin, kalbine daha da böyle sebat gelsin, sebatın artsın diye biz bir anda indirmedik de peyderpey indirdik diyor. Bak Kur'an sebat veren bir kitap. Yine bakın bir başka ayet Mü'minun Suresinin altmış altıncı ve altmış sekizinci ayetlerinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki "Kad kânet âyâti tutla aleykum", ey kafirler size ayetlerimiz okunurdu da ayetlerimiz okunurdu da ne yapardınız? فَكُنْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ تَنْكِصُونَ. Topuklarınızın üstünde gerisin geriye dönüyordunuz. Okunuyordu da sizler böyle geri geri arkanızı dönerdiniz. Kur'an'dan yüz çevirirdiniz. Sonra bakın Allah diyor ki altmış sekizinci ayetinde Efelem yeddebberul kavl. Onlar bu sözü yani Kur'an'ı hiç düşünmediler mi diyor. Bak bunu söyledikten sonra arkaya döndünüz, yüz çevirdiniz, gerisin geriye saptınız diyor. Sonra diyor ki onlar Kur'an'ı hiç düşünmediler mi? E bu ne demek? Şayet onlar Kur'an üzerinde düşünseler, tefekkür etselerdi o zaman gerisin geriye dönmezlerdi, sapmazlardı. Bu bunu gerektirirdi, bu buna sebep olurdu diyor. O sebeple kardeşlerim Kur'an-ı Kerim çok önemli gerçekten sebat etmemiz için. Kur'an'dan asla uzak kalmamız gerekiyor. Her gün böyle beş sayfada olsa, hadi beş sayfada olmasa bile bir sayfada olsa, iki sayfada olsa mutlaka her gün Kur'an okumaya çalışmamız gerekiyor kardeşlerim. Günde beş dakikamızı da mı ayıramıyoruz yani? beş dakika bile olsa Kur'an'a vakit ayırmamız gerekiyor. Hiçbir şey buna engel olmaması gerekiyor. Bunu asla ihmal etmememiz gerekiyor. Ve kardeşlerim anlamadan Kur'an tilavet etmemizin yanında, bu şekilde Kur'an okumamızın yanında her gün olmasa da böyle arayı uzatmadan sık sık, yani yarım sayfa bile olsa o gün içerisinde mesela yarım sayfa bile olsa o okuduğumuz ayetlerin manalarını anlayıp üzerine böyle tefekkür etmek, düşünmek gerçekten bize çok fayda verecektir. Bunu da yapmaya çalışalım. Bu e, tefsir dersleri dinleyerek de elde edilebilecek bir şey. Yani bunu hem kendimiz de yapabiliriz. İşte mealine bakarız. Anlamazsak böyle kısa tefsirlerinden e, ayetleri anlarız. Anlayana kadar böyle kısa tefsirlerden bakarız. Çok böyle tefsirlere bakarsak böyle çok bizi yorar. Maksat yani ayetteki muradı anlamak. Anladıktan sonra üzerinde düşünmek. Hem bunu kendimiz yapabiliriz hem de böyle güzel beğendiğimiz e, tefsir dersleri yapan bir hocayı da dinleyip bu şekilde de bu maksadı gerçekleştirebiliriz. Kardeşlerim, hak üzere sebat etmemize yardımcı olacak vesilelerden birisi de ve bu derste son olarak saymak istediğim maddede kardeşlerim salihlerin kıssalarıdır.
En başta Seyyidül evvelin vel ahirin olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Resul ve Nebilerin, o geçmişteki Resul ve Nebilerin yolundan gitmiş, onlara tabi olmuş olan geçmiş müminlerin hayatlarını ve bunlardan sonra da sahabenin radıyallahu anhum ve sahabeden sonra gelmiş olan hem bize eski olan hem de yakın zamanda yaşamış olan böyle imamların, önder şahsiyetlerin, örnek insanların hayatlarını okumak. Bunların yaşayışlarını, bunların mücadelelerini, menkıbelerini, çektikleri zorluklar, eziyetler, zulümler karşısında sabredip sebat etmelerini, gevşememelerini, ne bedenlerinin ne de kalplerinin zayıf düşmemesini, boyun eğmemelerini okumak. Bunları dinlemek ve bunlar üzerinde düşünmek, tefekkür etmek, dersler çıkarmak. Bu da çok faydalı gerçekten. Bakın Hud suresinin yüz yirminci ayetinde Allah bunu sebat sebebi olarak sayıyor. Buyuruyor ki Estaizu billah ve kullen nakussu aleyke min enbâ'ir rusuli. Ey Muhammed, bizim sana bu anlattığımız Rasullerin haberleri var ya, bütün bu Rasullerin haberleri, onların kıssaları, biz sana bunları niye anlatıyoruz? مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Bunları anlatarak senin kalbine sebat veriyoruz. Bu şiddetler, bu zorluklar karşısında kalbinin sabit olması, güçlenmesi amacıyla, sabit kalıp sabretmen amacıyla biz sana bunları anlatıyoruz diyor. Hakikaten de değil mi kardeşlerim? Yani onların kıssaları dinlenildiğinde veyahut da okunulduğunda, bunlardan böyle dersler, ibretler, öğütler çıkarılınca hakikaten insan çok etkileniyor. Bu gerçekten çok etkili. Şimdi böyle iman artıyor, kalpte böyle onlara karşı sevgi oluşuyor. Ve dolayısıyla da onlar gibi olma isteği geliyor insana. Kişinin böyle sabrı, sebatı, kuvvetleniyor gerçekten. Allah Azze ve Celle'nin farzlarını, emirlerini yerine getirmesi ve nehyettiklerinden, haramlardan kaçınması kolaylaşıyor gerçekten. Hatta yani bunları yaptığında, haramlardan kaçındığında ve farzları, işte müstahapları yerine getirdiğinde böyle tat alıyor. Önceden böyle huşulu yapamıyordu ama bu okuduğu zaman hakikaten hayatında böyle az ya da çok bir değişiklik oluyor. İbadetlerinden tat almaya, lezzet almaya başlıyor. Bunu kardeşlerim ihmal etmemeye çalışalım. Son olarak bu konuda Abdullah İbn Mübarek'in sözünü aktarıp bitireyim inşallah dersimi. Diyor ki, salihlerin kıssaları Allah'ın ordularından bir ordudur. Allah'ın ordularından bir ordudur. Allah bununla kullarının kalplerini sabit kılar diyor. Rabbim Azze ve Celle bu saydığım amelleri hepimize yapmayı kolay kılsın. Bizleri bunlara muvaffak etsin. İnşallah bir sonraki dersimde diğer geri kalan önemli maddeleri sayacağım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.